Bir adam Behlül Dânâ Hazretlerine namazı huşu ile kılamadığını, huşu ile nasıl namaz kılabileceğini sorar. Behlül Dânâ o zamanın devlet başkanı Harun Reşit'e dönerek, bu adama ağzına kadar doldurulmuş bir tas zeytinyağı verin. Yanına birkaç asker koyup, şehrin sokaklarını dolaştırın, der. Harun Reşit Behlül Dânâ'nın boş bir şey istemeyeceğini bildiği için askerlere söyleneni yapmaları için emreder. Adamın eline ağzına kadar doldurulmuş bir tas zeytinyağı verirler ve çarşıya gönderirler. Eğer bir damla yağı yere dökerse, başını vurun, der. Hikmetini anlamazlar ama sonrasında muhakkak Behlül Dânâ bir şeyler anlatacak diye, dediğini yapmaya koyulurlar. Adamcağız denildiği şekilde gönderilir. Bir süre sonra da salimen döner. Behlül Dânâ sorar. Anlat bakalım şehrin sokaklarında neler gördün? Adam cevaben, ben tastaki zeytinyağından başka hiçbir şey görmedim. Behlül Dânâ Hazretleri tekrar sorar. Ama bu nasıl olur? Falan yerde düğün dernek, çalgı, çengi, davullar, zurnalar çalıyordu, nasıl görmez nasıl duymazsın? Der. Adam, aman efendim, bana öyle bir dert verdiniz ki, başımın kesilme korkusundan başka bir şey ne duydum ne de gördüm, der. Behlül Dânâ Hazretleri hikmetli sözünü kondurur. Namaz kılarken Azrail'in başında bekler vaziyette olduğunu, bu namazdan sonra canını teslim alacağını hayal edersen, başka bir şey hatırına gelmez. Sen de o zaman huşu içinde namazını kılarsın der. Allah Celle Celaluhu cümlemize huşu içinde namazlar kılmayı nasip eylesin. Amin.